Sayfaya geldiğimizde de işte neticede Tire o dönemler daha ziraat ağırlıklı bir şehirdi. Anneannemle birlikte benim ovaya, tütün için ovaya göçmem gerekti. Ama bir 10 günlük veya 12 günlük bir şey, öğrenim dönemim oldu. Elhamdülillah yetti. Yani ondan sonra da Kur'ân'la temasım o günden bugüne Allah'a şükür kopmadı, kesilmedi.
Anlamıyla anlamakla ilgili temasın nasıl oldu?
İşte bu önemli bir nokta.
Evet.
Bana göre Kur'an öğretenlerle, yani Kur'an okumayı öğretenlerle ilgili de çok kritik bir nokta olarak görüyorum bunu.
Evet.
Şimdi anlatmıştım az önce, yani 9 yaşında veya 8 yaşında işte 3. sınıfta gittiğimde tabiri yerindeyse ortamın beni sarmaması ve geri çekilmem ki burada ailemin bunun üzerine zorla götürmeyi denememesini ben onlar adına bir şey, başarı görüyorum ve bu noktada onlara yani dua ve teşekkür borçluyum.
Evet.
Yani bunu söylüyorum çünkü yani burada hani akışına bırakmaları ve yani bizzat kendimin bu hani bulmama hani imkan tanımaları için yani irademin üzerine bir şey, iyi niyetle de olsa, Kur'an adına da olsa bir şey, baskı ve basınç uygulamamaları.
Peki Salih Hoca ekstra ne yaptı sana sardırmak için?
Şimdi evet, Salih Hoca şimdi ilk 5 gün işte Elif B T S diye başladık. Daha o zamandan mesela işte Yeskür'ü filan okuyorsunuz. Bu işte zikir, bu işte hatırlama anlamları filan vesaire. Anlam dünyasını açacak şekilde zaten konuşuyordu. Kur'an okumaya başladığımızda da 5. günün sonrasında yanılmıyorsam 5'er satır ilerledik. Ve her satırın bir de anlamını söylüyordu. Evvela ben hani okuyorum, sökmeye çalışıyorum. Ondan sonra işte mesela bu ayet bu anlamdadır. Mesela bu ayet mesela işte hatemallahu ala kulubihim. Mesela burada işte hatem mühür anlamdadır işte.
Hı.
Yani hatemallahu işte Allah mühürledi, mühürlemiştir işte. Kulubihim, kulub kalpler demek işte. Kulubihim onların kalpleri demek filan diye yani kelime kelime bir de genel anlam olarak yani Kur'an'ı sadece okumayı değil, yani okuduğumuz Kur'an'ı anlamayı ve okuduğumuz Kur'an üzerine hani düşünmeyi de içeren bir Kur'an öğretme biçimiydi.
Hı.
Yani onun o 15 günlük veya 12 günlük yani Kur'an öğretme biçimi ve dönüp baktığımda yani Kur'ân'la sıcak temasın, sımsıcak temasın hani bu şekilde başlamasının, yani ne bileyim işte bilinen anlamda bugün İmam Hatip, medrese, ilahiyat vesaire gibi bir
Hı hı.
Yoldan geçmediğim halde tabiri yerindeyse tamamen hani seküler bir eğitim görmüş olmama rağmen hani elhamdülillah yani Kur'an üzerine yani Kur'an okumaları başlığını taşıyan hani 4 kitap yazabilmem ve bir bütün olarak hani kitaplarımda yani Kur'ân'la hemhal oluşun izlerini taşıyan noktalar sunabilmem diyorum.
Evet.
Öncelikle evet, Risale-i Nur'un verdiği bir şey, bakış açısı, perspektif, Kur'an'a hazırlaması zihnimi. İkincisi de daha Kur'an okumayı öğrendiğim andan itibaren Allah ebeden razı olsun Salih Hoca'nın
Hmm.
yani Kur'an okunan ama anlaşılmaz bir şey değildir hani.
Evet.
Yok, Kur'an'ı okuruz, anlarız ve bize ne söyledi üzerine düşünürüz. Yani bunu bilfiil bana göstermiş, öğretmiş olması.
Belki çok da uzun bir süre emek vermedi ama
İşte diyorum 12 ve 15 gün. Fakat hani açılan mecra, şunu görüyorum.
hı.
Açılan mecra sağlam ve güçlü bir mecraysa siz ona göre yol alıyorsunuz. Bir patika şeklinde olsaydı belki ben bir patika şeklinde ilerleyecektim Kur'an okuma yolculuğumda.
Evet. Şu anda bir delikanlı